Sen ne güzel bulursun gezsen Anadolu'yu, dertlerden kurtulursun gezsen Anadolu'yu.
Gazi abisine bu güzel prenses bugün refakat ediyor burada. Burası Azdavay ilçesinin neydi?
Üyükköyü Tepeüstü Mahallesi.
Üyükköyü Tepeüstü Mahallesi. Burada böyle fotoğraflar, videolar çekiyoruz bugün. Bu prenses de böyle çok güzel giyinmiş. Atalarından gelen bu kıyafetleri çok güzel yakıştırmış. Şimdi Defne'ye sordum, dedim ki Defneciğim eğitim hayatın nasıl gidiyor? Çok iyi Gazi abi dedi. Ne olacaktın sen şimdi?
Veteriner.
Defne kararını vermiş ve veteriner olacakmış. Veteriner olup yine bu topraklarda memleketinde hizmet etmeye devam edecek.
Evet.
Sen şimdi bu memleketini, topraklarını bırakmak istemiyorsun anladığım kadarıyla.
Evet.
Gazi abi okuyup tekrar burada millete hizmet etmeye devam diyorsun.
Evet. Okumazsan hiçbir şey elde edemezsin. Hiçbir şey olamazsın ama okursan her şey olursun. Mesela yani okudun diyelim, veteriner oldun. Eline her şey geçer ama okumazsan hiçbir şey eline geçemez.
Tek çözüm okumaktan mı ibaret?
Evet.
Kalbinle hissedeceksin, yüreğinde taşıyacaksın bu sevgiyi, değil mi?
Evet.
Kaç kardeşsin Defneciğim?
2.
Abin mi var, ablan mı var, küçük mü büyük mü senden?
Ablam var.
Ha, büyük.
Ablam.
Evet, o ne yapıyor?
O da okuyor işte. O da 7. sınıfa gidiyor. Benim gibi de o da. Aynı okuldayız.
Okulun dışında köyde ne yapıyorsun?
Köyde işte anneanneme gidiyorum mesela.
Okul olmayınca. Hı.
İneklerime gidiyorum. Bazen anneannem süt sağarken ben de sağmak istiyorum ama beceremiyorum.
Aa!
Evet. Sonra işte kedilerim, köpeklerim var.
Alışırsın.
Onları besliyorum.
Oo.
Buzağlarım var.
Oy oy oy, ne güzel buzağlarım var, kediler, köpekler.
Evet.
Tamamen köy hayatındasın.
Evet.
Peki böyle sosyal medyada görürsün, televizyonda görürsün. Çok şaşalı gelir, çok renkli gelir bu şehirlerdeki hayatlar. Hani diyor musun ki ya ben de gitsem buralardan, bu hayatları ben de yaşasam ya da işte şu şehrin cıvıltısına ben de kapılsam diye düşündüğün oluyor mu hiç?
Oluyor. Bazen oluyor.
Sonra
Sonra işte ama vazgeçiyorum öyle.
seni vazgeçiren sebep ne?
Çünkü
Hı.
memleketimden ayrılmak istemiyorum. Bu doğal güzelliklerden.
Doğal güzelliklerden ayrılmak istemiyorsun.
Evet.
Evde annene yardımcı oluyor musun?
Evet.
Yemek yapmayı becerebiliyor musun?
Evet.
Ne yapıyorsun? Hangi yemeği yapıyorsun?
Ben bütün yemekleri yapıyorum.
En sevdiğin yemek?
Yağlama.
Yağlama derken nasıl bir şey var onun?
Yağlama, ekmeğini açıyorsun. Onun arasına yağlı bir kıyma seriyorsun. Onu kat kat döşüyorsun. Sonra güzel bir sarımsaklı yoğurt. Oh.
Oh, acıktık Defne ya. <laughs> Defneciğim, önümüzdeki haftalarda diyelim inşallah televizyon programı için yine köyünüze seni ziyarete geleceğim.
Hı hı.
Geldiğimde sen Defne bağlama çalıyormuş. Bağlama çaldıracağız Defne'ye. Türkü söylettireceğiz. Teyzelerime de türküler söylettirip böyle güzel yemekler yiyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Var mı istediğin bir şey bizden?
Yok.
Tamam. İyi bak kendine.
Teşekkürler.
Teşekkür ettik.
Tamam.